Herkese merhabalar. Bugün kazlarımızın havuzunu boşaltıyoruz.
Devri daim. Devri daim motorumuz vardı da çalışmadı. Mecburen elle boşaltıyoruz. Çok kirlenmiş.
Tekrar dolduracak mıyız Sahra?
Ha?
Tekrar dolduracak mıyız havuzu?
Tabii.
Hı.
Hem dibindeki buraya bir ya dalgıç motor ya da bir devri daim motoru şart. Yani alınması lazım. Bu işi yapıp da böyle havuzu kolay boşaltabilen motorlar varsa arkadaşlar, tavsiyeniz varsa yorumlara yazın. En azından tecrübe olur. Veya tavsiye edeceğiniz bir marka motor varsa.
Şunları boşaltalım Sahra.
Dur. Heh. Devir oraya.
Devir gitsin.
Baba hortumu ver buraya da. Bir yandan dolsun bir yandan boşaltayım. Dibine şey kova geçmiyor.
Çekil abicim.
O hortumun ucunu çıkart da buraya bir. Biraz su dolmazsa alamıyor. Hep şey ya, yosun değil de verdiğimiz yonca otlar var ya, onların şeysi yeşillikleri.
Amiş.
Hı. Bak nasıl bakıyorlar Sahra havuza.
Şuradan ver baba telin.
Neye bakıyorsun? Abi sene bu kaz havuza cuk diye düşüyormuş.
Hı.
Elin dönüyor mu ya?
Cık.
Heh. Başka yere su atıyorsa.
Yeter mi bu kadar diyor.
Yok oğlum alacağım da biraz soğusun, kova geçmiyor dibe. Şöyle bir yandan şu dibindeki pisliği almak lazım.
İyi cüp cüp.
Heh, bak şöyle bir yandan dolsun ki su yukarı çıksın.
Gene pis su olacak.
Kovayla yok alacağım işte şimdi. Durulana kadar alacağız.
Sahra çık bakalım abicim sen oradan.
Heh.
Çık bakayım.
Şu kovayı boşaltın.
Tamam.
Çekil arkamdan.
Ya.
Sonra dedene söyle de öbür akan suları kapatsın kızım. Başka yere su akıyorsa onu kapatsın. Dolsun oğlum ya.
<laughs>
Kafamda bir şey yürüyor.
Tamam.
Kafamda bir şey yürüyordu.
Hani hangi apartman?
Çekil abi.
Hı? Ben içeri gireyim.
Gel git.
Köşeye geç o zaman. Üstün ıslanmaz. Sola sola. Geç köşeye iyice.
Bunun şurayı biraz çukur yapmak lazım kovayla boşaltacaklar için. İçine motor atacağım. Bir yandan dolacak, bir yandan boşalacak. Şu yavaş yavaş durulsun. Yoksa kovayla alınmıyor. Kovayla da fazla uzun sürmedi baba. Hemen boşaltılıyor.
Yarım saatte boşalır da bundan sonrası zor olur.
Ağaçlarla kazlar temizleniyor.
Niye? Bir yandan boşalacak, bir yandan su dolacak. Su durulana kadar. Hadi Sahra al kovayı boşalt kızım.
Ben nasıl boşaltayım ya?
Gerçek mi? <laughs> Sen benim yardımcım değil misin ya?
Baba o su dolduğunda o böyle geçmez ki ya.
Bak oğlum pislik geliyor. Azalıyor yavaş yavaş. Birazdan durulur o su. Biraz daha al. Boşaltın şu kovaları.
Videoyu bitir istiyorsan da çok sarsıyorsun.
Tamam ben buradan boşaltayım o zaman. Sen tut. Ayağımla da karıştırıyorum ki.
Yani bitmiş canım. Yarım saatte boşalır ya. Yarım.
Ben çıkıyorum.
Bak suyun rengi yavaş yavaş açılıyor.
30 saniye.
Gitti mi aşağıya kadar su?
Zaten kümese kadar sulandıydı. Sabah kısa kadar geldi. Zaten sulanmış.
Bak. Öyle mi?
Hop.
Anında işte. Biraz daha dolsun. Kova muşambaya sürter.
Abi kazlar havuza bakıyor.
Hı?
Kazlar havuza bakıyor.
<laughs>
Kovayı yana al, eğilip doğrulma ya. Çömeldiğin yerde doldur kovayı git.
Yok ya. Tabanını karıştırıyorum da.
Bu sonsuza kadar bitmez.
Bak.
Sonsuza kadar.
Su durulmaya başladı.
Sabah iki tane salatalık aldım.
Şu sarı kirazlar olmuş. Koparın da yiyin.
Biraz çok iyi.
Sami. Şuradan sahraya sarı kiraz kopart da yesin oğlum hadi. Şu ağaçta.
Yok istemem.
Niye?
Değil mi?
İstemem, istemem.
Zaten üstünde 5-10 tane var. Kazlara zoom yapabiliyor musun buradan?
Hı.
Evet.
Bunun altı yumuşak olmuş. Ya şu ağaçlardan su geliyor ya buraya. Altı toprağın yumuşak.
Dede baksana şu şey yiyordu. Dede bak.
Hı.
Bak. Bak yatarak yiyor, şey yiyor. Yatarak yiyor Cemile.
Akıllı ya. Ördekten iyi hayvan.
Ha?
Ördekten iyi bu fazla.
Bunların pislikleri katı, ördeklerinki cıvıktı biliyor musun? Bastırıyorlardı.
Yani.
Heh.
Sahra şu kapıdan gel. Şuradan geç şöyle. Şunları yem kabına yem doldur da getir. Suyunu ben buradan doldurayım gel. Gel kızım şuradan geç. Gel elini ver bana. Gel hadi kamera çekiyor gel.
Düşer düşer.
Gel. O zaman şu kapıdan girin dedenden hadi. Hadi. Su kabını bana ver. Dışarı kaçmasınlar. Yem getir. Onlara zoom yap. Sahra'ya yem getirse. Ondan sonra şeyleri hızlandırırız ya. Videolar çok uzun olmaz.
Getir getir. Tamam.
Sıkılmazlar yani.
Olma getir.
Hadi doldur da getir kızım. Su kabını getir, burada doldururum ben. Sen yem doldur sadece yeter. Heh. Kancasını da.
Evet. Kaz besliyorsan bu işleri de yapacağım. Sadece öyle olmuyor. Video çekerken hep güzel yerleri çekiyoruz. Bunlar da işin yorucu kısmı. Az bir şey kaldı.
Dede gel. Bir kapıyı aç.
Kapıyı dur arkadan kapattım abicim, gel.
Kapıyı aç da yem.
Tamam gel. Geç bakalım. Sarı çıktı bak.
Ha?
Sevdiriyorlar mı kendini?
Sabah elektrikçi geldi 400 kilo 200 yazdım, 200 yazdı oğlan. Geçen yatırdıydım sen.
Çeke bakayım abi, yakından alayım.
Kilitli yok Sami.
Kitleme.
<coughs>
Kitleme.
Kitle kitle buradan çıkar ya.
Abi.
Kapıyı aç abi.
Ama açık durursa bunlar çıkar.
Sen aç. Dur oraya geleyim abicim.
Kapıyı da şu kapıyı da.
Kapat sen.
Kaz havuzu yaparken bir tarafı çukur yapmak lazım. Su birikecek, oradan alacağım. Düz altını düz yapmayın arkadaşlar. Yani bir taraf çukur olsun. Pislik oraya biriksin. Yoksa böyle dibini toplaması zor.
Biz yemlerini sularını koyduk.
Aferin kızım, eline sağlık.
Hep kuyuların ortasında çukur olur farkındaysan su almaya.
Böyle bir tarafı çukur yapmak lazım. Pislik orada birikecek.
Evet. Az daha havuz büyük oldu. Gerek yok bu kadar.
Küçük olsaydı hemen kirlenirdi o bak. Bunun içine şey atıyorlar. Göz taşı ufak. Göz taşı yosun yapmıyor, mikrobu da kırıyormuş. Ağaçlara verilen kaya şeklinde göz taşı var ya, ondan yok değil mi bizde?
Ha. Mavi.
He.
Ya vardır ya. Denize attık mı duruyor mu?
Videoyu kapatak mı?
Olur. Hadi. Allah'a ısmarladık. Hadi iyi akşamlar de.